Babatorik.
Süper Lig'de Renktaş iki takım müsabakasında Besiktas kendi sahasında Manisaspor'u konuk ediyor. Açıkçası Beşiktaş açısından hafta içi oynanacak Atletico Madrid maçı, rövanş maçı bu maçtan çok daha önemli gözüküyor ama açıkçası puan tablosuna baktığımızda ikisinin de birbirine yakın değerlerde olduğunu söylemek mümkün. Çünkü bir yani bu Atletico Madrid serisinden bir mağlubiyet ve bir hani bunun gibi bir elenmeyle uyandığı zaman ertesi güne Beşiktaş açısından işler e, ne kadar e, kötü durumda olduğu olduğu takımın puan olarak gözükebilir. Şu anki e, net bir şey yok. Bir türlü playoff'la ilgili netlik ortaya çıkmadı. Son dört haftaya girildi. Beşiktaş inanılmaz puanlar kaybetti. Yani e, kazanmayı unuttu. Bunun yanında e, özgüven kaybı var futbolcularda ki bu saha içinde çok fazla gözüküyor. Bunun yanında yönetim yok. Şu anda bir e, ara yönetim var. Bununla ilgili tabii bu maç oynanmadan başkan adayları da netleşmiş olacak. Bunun dışında Quaresma krizi ortaya çıktı. Carvalho'nun uzun zaman sonra Ordu deplasmanında benim kendi gözlemim şu ki Carvalho artık gideceğine inanıyor ve o yüzden böyle hani o yüzündeki bildiğimiz alıştığımız e, psikolojinin de dışında e, duruyor. Bunun yanında Quaresma'yı affedeceğiz diyen bir futbol direktörü var. Quaresma'ya e, Quaresma'nın teknik direktörüne küfür ettiğini yazıyor medyalar. Yani bu durumda tutup da Quaresma'yı affedeceğiz demenin e, nasıl bir izahı olur onu bilmiyorum. E, bunun yanında e, dediğim gibi başkan adayları, bir sürü başkan adayı var. Hani camia birleşecekken birbirinden fazlasıyla başkan adayı var. Hani biz de mesela arkadaşlarla düşündük. Biz de böyle bir şeyin içine girsek dedik. Hani belki biz de aday olabiliriz. Hani neredeyse o duruma geliyor. O yüzden e, işlerin iyi gittiğini düşünmüyorum ben Beşiktaş'ta. Atletico Madrid maçında alınacak skor bu maç öncesinde her şeyi e, üstünü kapatabilir ama tam tersi bir sebep şey olabilir. O yüzden bu maçın psikolojisi tümüyle e, Perşembe gününe bağlı olacaktır. Bunun dışında tabii iki takım arasında büyük bir güç farkı var. Manisaspor genelde e, aynı kadroyla, aynı on birle mücadele ediyor. Onlar için düşmemek için çok önemli maçları oynuyorlar onlar artık. Ve onların e, ben kadrosunda da en önemli e, yükün tecrübeli oyuncular, takıma abilik eden oyuncular olduğunu düşünüyorum. Murat Erdoğan gibi, e, İlker gibi, İlker Avcıbay gibi onların böyle takımı daha böyle çekip çevirmelerinin gerektiği hafta, psikoloji olarak daha sağlam durmaları gereken bir hafta. Onlar Beşiktaş hafta içi yorulmuş yorulmamışa bakmadan bu maçta mutlaka üç puan almak zorundalar. Çünkü hani hep söylüyorum ben bunu. Normalde e, kendi rakiplerinizden alacağınız puanlara düşmeme de önemli ama şu anki puan durumunda Manisaspor açısından bu da yeterli olmayabilir. E, o yüzden e, ki zorlu maçlar oynayacak, yanlış hatırlamıyorsam fikstürünü gözüme getirdiğimde Manisaspor bu maçı asılacaklardır. Ben yine de Beşiktaş'ın kazanmaya yakın tarafı olduğunu düşünüyorum.
E, zorlu bir e, hafta Beşiktaş açısından. E, bakalım Beşiktaş e, bu haftanın sonunda nasıl bir yerde olacak, nasıl bir durumda olacak? Hani hem Atletico Madrid maçı kaybedilir hem de e, bunun yanında Manisaspor e, maçında da puan kaybı olur ve e, aşağıdaki takımlar Beşiktaş'a yaklaşırsa e, kabus dolu bir üç hafta, e, son üç hafta Beşiktaş taraftarlarını bizleri e, bekliyor gibi gözüküyor eğer bu olumsuz şartlar e, olursa.
Babatorik.